Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte fiyat performans oranı size bağlı bir şey. Ama özel bir bilgisayarın kutu açılışını ve ilk bakışını yapacağız. Bu bilgisayarın en önemli özelliği Chrome OS işletim sistemine sahip. Ben de çok merak ediyorum Chrome OS işletim sistemini. Bununla birlikte Chrome OS işletim sistemine birlikte bakacağız. Bilgisayarımız gönder gelsin. Bilgisayarımız bu. Lenovo'nun özel bir bilgisayarı. Tam model ismi Lenovo Yoga C630 diye geçiyor. En büyük özelliği içerisinde Chrome OS işletim sistemi ile gelmesi. Onun dışında başka bir esprisi yok aslında. Fiyat performans oranı aslında çok da iyi bir bilgisayar değil ama Chrome OS işletim sistemini kullanmak isteyen arkadaşlar için özel üretilmiş bir bilgisayar. Tabi isterseniz ileride Windows 10, 11 yükleyebilirsiniz. Şimdi kutumuza yakınlaştıralım. Özelliklerine bakıp sonra kutu açılışına geçelim. Öncelikle gördüğünüz gibi özelliklerimiz yazmakta. Intel i5 8250U giriş seviyesi laptoplar için, tabletler için özel geliştirilmiş bir işlemciye sahip. 128 GB'lık bir hafızaya sahip ama SSD değil, hard disk de değil. Anakarta gömülü bir hafıza. Bu bilgisayarın aslında en kötü özelliği de bu. Hafızasını sonradan yükseltemiyoruz. En azından anakart üzerinde yükseltemiyoruz. RAM'imiz 8 GB idare eder. Ekranımız da 15.6 inçlik Full HD IPS bir ekrana sahip. Bu da oldukça iyi diyebiliriz bu bilgisayar için. Ve en önemli özelliği de bu bilgisayarın Chrome OS işletim sistemine sahip olması. Şimdi kutumuzu açalım. Burada koruma süngerleri var. Burada faturası, garanti belgesi, ıvır zıvır şeyleri var. Şöyle şuradan bilgisayarımızı alalım. İlk olarak söylemek istediğim şey oldukça ince bir bilgisayar ve kasası full metal ve bu metal olması gerçekten çok güzel bir hisse sahip. Yana alalım. Kutu açılışına devam edelim. Bakalım kutu içerisinde başka ne var. Burada da şarj cihazı bulunmakta. Ayrıca başka bir şey yok. Bir de bu bilgisayara söylemeyi unuttuk. Ekranda dokunmatik özelliği de var. Dokunmatik olarak da kullanabilirsiniz. Tablet olarak da kullanabilirsiniz. 360 derece dönebilmekte. Kutuları atalım. Şarj cihazına bırakalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bu şekilde. Rengi tam olarak siyah değil, koyu lacivert bir rengi var. Ve dediğim gibi metal bir kasası var. Şurada Chrome OS işareti var. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Şurada da çok güzel bir yoga yazısı bulunmakta. Şöyle arkasını bir de çevirelim. Arkası bu şekilde dümdüz. Hiçbir esprisi yok. Yani arka tarafı bu şekilde. Şurada bir hava çıkışı bulunmakta. Şurada çok güzel bir detay var. Bilmiyorum kamerada görünüyor ama şurada Lenovo yazısı bulunmakta. Bu tarafta yok. <clears throat> Ayrıca şurada bir Type-C girişimiz, USB 3.0 girişimiz ve kulaklık girişimiz de bulunmakta. Diğer tarafa da bakarsak burada da Type-C girişi, kilitleme, SD kart desteği, ses tuşu ve açma kapama tuşu burada. Tablet olarak kullandığımız için buraya tuşlarını koymuşlar. Şimdi bilgisayarımızı açalım. Evet, açar açmaz ekranımız geldi ve ekranı gerçekten çok güzel görünmekte. Şöyle şu pedimizi alalım. İlk açtığımız gibi ekranımız gerçekten oldukça güzel görünmekte. Yani böyle MacBook'lara açarsınız ya ekranı, böyle bir anda çok canlı ve güzel bir ekranla karşılaşırsınız. Gerçekten o hisse bir an sahip oldum. İlk sizinle birlikte zaten açtık. Klavyemizde şöyle sade bir ışıklandırmaya sahip. Klavyemizde numaralar yok gördüğünüz gibi, fark ettiyseniz. Klavyemiz oldukça sade ve güzel bir şeye sahip. Touchpad'imiz hassas, oldukça güzel bir touchpad'imiz de bulunmakta. Basma hissi de ortalama diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ekranımız da açıldı. Şöyle sade bir ekranla karşı karşıyayız. Önceden bilgisayarın kurulumu yaptığımız için arkadaki resmimiz farklı. Hemen şimdi bir internete bağlayalım. Ayrıca arkadaşlar şu an fark ettik. Klavyemiz yerleri farklı, böyle bir Almanca veya yurt dışından almış gibi bir klavye dizilimi var. Bunu da alan arkadaşlar dikkat etsinler. Mesela İ harfi, Ş harfi gibi harfler yok. Gördüğünüz gibi. Muhtemelen Almanya'dan, Almanya için özel getirilmiş. Klavyemiz Türkçe desteği yok maalesef ama kullanımına engel değil kesinlikle. Buradan gördüğünüz gibi Chrome OS işletim sistemi açtığımız gibi direkt şurada Google Chrome var. Yani tahmin edebileceğiniz gibi burada Google'ın diğer uygulamaları bulunmakta. Play Store'da var. Zaten Android ile neredeyse aynı şeye sahip. Şurada başlata benzer bir simgemiz bulunmakta. Buraya bastığımız zaman şurada Google aramalar geliyor. Chrome, ayarlar, web mağazası, kameramız da bulunmakta. Burada slaytlar ve benzeri şeyleri açabiliyoruz. Ayarlara bir girelim. Ayarlara bakın, gördüğünüz gibi bir Android işletim sistemine sahip bir tablet gibi menüsü gördüğünüz gibi. Şurada kişiselleştirme, Bluetooth, bağlı cihazlar, hesaplar, cihaz, bütün ayarlara buradan erişebilirsiniz. Telefonunuzu bağlayıp bilgisayar üzerinde de kontrol edebilirsiniz bilgisayarınızı. Şuradan zaten bu bilgisayara girdiğiniz zaman Google Play'deki bütün uygulamalara sahipsiniz. Yani bir bakıma bir tablet gibi bir şey aldığınızı düşünün. Şuradan YouTube uygulamamız da bulunmakta. Ama biz Chrome OS olduğu için Chrome'a girelim. Şuradan hemen kendi kanalımıza girelim.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza girdik. Bu arada uygulamalar oldukça hızlı açılmakta. İşlemcimiz çok iyi. Chrome OS işletim sistemimiz çok fazla kaynak tüketmediğinden dolayı oldukça hızlı bir şekilde açılıyor. Faremiz de oldukça güzel kayıyor yani resmen. Yani touchpad'imiz de oldukça güzel. Şuradan aşağı atalım. Başka uygulamaları da şuradan açabiliriz. Şöyle. Bu Chrome üzerinden bütün her şeyimiz Chrome üzerinden açılıyor. Google Play Store'a girdiğimiz zaman burada uygulamalarımızı yükleyebiliriz. Şuradan YouTube aç. YouTube zaten bastığımız zaman da zaten Chrome üzerinde açıyormuş. İsterseniz Google Play Store'dan da YouTube programını kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Google Play Store'dan basit birkaç tane oyun yükleyebilirsiniz. Hemen hızlıca yüklüyor zaten. Uygulama yükleme performansı oldukça iyi. Şöyle oyna diyelim. Ekranımız oldukça küçük. Bu şekilde açtı. Şöyle çok cılız bir şekilde bir fan sesimiz bulunmakta. Zaten gördüğünüz gibi ekran dokunmatik olduğu için dokunmatik bir şekilde oynayabiliyoruz. Şöyle bir durduralım. Bu zaten bu bilgisayarın en büyük özelliği. Şöyle tablet olarak kullanabiliriz. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi bir anda oyun çok daha güzel oldu. Ama böyle büyük ekranda da Subway Surf oynamak da biraz farklı geldi. Dokunmatik performansı da oldukça ideal. Yani güzel. Kesinlikle bir problem hissettirmiyor. Normal bir şekilde işini görüyor. Evet, Subway Surf oyunu <laughs> oldukça güzel bir şekilde oynadık. Şöyle buradan. Evet arkadaşlar, Subway Surf oyunumuzu kapattık. Bir de şöyle basit bir Traffic Racer oyununu açalım. Şu ekranımız biraz kirliymiş.
Şöyle şuradan sesimizi biraz kısalım. Aslında işletim sistemi olarak oldukça güzel bir tablet kullanma hissi var. Yani zaten bu bilgisayarı isterseniz Windows'ta kurabilirsiniz. Ama en büyük sorun dediğim gibi 128 GB'lık bir hafızaya sahip olması. Ben şurada oyunumuza gelelim. Şuradan bize kamyonet veriyor. Şöyle seçelim. Şurada yön tuşlarıyla da oynayabilirsiniz. Oyun hassasiyeti oldukça güzel. Klavyede bu oyun güzel oluyormuş. Tabi olmuyormuş. <laughs> Tabii ki çarptık. Tekrardan biraz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza baktık. Bu bilgisayarın da başka bir şeyine bakamıyoruz. Chrome OS sistemi oldukça basit bir işletim sistemine sahip. Ama oldukça stabil, düzgün bir şekilde çalışıyor. Sadece uygulama arası geçişte bir problem yaşadık. Hani belki bizden kaynaklı da olabilir. Zaten Chrome OS işletim sistemi çok fazla kullanılmıyor. Ama yani normal bir kullanıcı için de kullanılabilir. Tablet olarak görüyorsanız kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Chrome OS işletim sistemi oldukça ben merak ediyordum. Merak eden arkadaşlarımız da vardı. Bu bilgisayarda denk geldi, elimize düştü. Beraber bakalım dedik. Yani bu işletim sistemi çok basit bir şekilde tasarlanmış. Sadece Google uygulamalarını kullanabiliyoruz. Bir bakıma Android işletim sistemine sahip olmuşuz gibi oluyor. Ve en büyük şey de Google'ın kendi uygulamaları stabil, düzgün bir şekilde çalışıyor. Arayüzü oldukça güzel, sade bir şekilde tasarlanmış. Almanızı tavsiye eder miyim? Bu kişisel bir şey. Çok tavsiye edeceğim bir bilgisayar değil özellikleri bakımından. Eğer böyle bir bilgisayara bir merakınız varsa, Chrome OS işletim sistemini kullanmak istiyorsanız alabilirsiniz. Almanızı tavsiye edebilirim. Biraz fiyatı bana göre yüksek ama meraklısının alabileceği bir bilgisayar. Şöyle yapalım. Bilgisayarımızı bu şekilde de kullanabilirsiniz. Nasıl bir fantazi ise. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.
Control.